Merhaba, nasılsın? Burnun kapıya sıkışsın. Ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Mandalina yiyoruz. Evet, gel lan mandalina. Mandalina çok sağlıklı. C vitamini. Sonra evet. C vitamini, antioksidanlar, su açısından çok zengin bir meyve. Anladın mı? O yüzden herkesi mandalina yemeye davet ediyorum şu an. Evet, iyi güzel mandalina yiyeyim diyorsunuz da nasıl yiyeceğinizi bilmiyor musunuz? Hemen size gösteriyorum. Bir güzel mandalina. Bu kadar. İşte bu kadar basit. Hemen mandalina yemeye koyun. Niye böyle bir başlangıç ben de bilmiyorum. O yüzden bugün sizlerle ne yapıyoruz? Poppy Playtime Chapter 2 oynuyoruz. Poppy Playtime'ın ilk oyununda bana dediniz ki, aa, ne dediniz lan? Lanlı konuştum. Çok özür diliyorum. He, işte niye bu kadar geç çekiyorsun falan filan dedin. Lan eşekler. Ben Poppy Playtime Chapter 1 çıkınca benim kanal mı vardı? Chapter 2 çıkınca da yoktu. Ben nerede çekeyim bunu? O yüzden bugün Chapter 2 oynuyoruz. Part part yapacağım bunu. Neden? Çünkü uzun bir oyunmuş. Bu kadar. <laughs> O uzun yani. O çok uzun video şey yaparsam <sighs> kendimi boğacağım. Çok konuşma lavuk. Öyle bir başlangıç mı var hacı? Bak. New game. Biz New Game'ciyiz arkadaşlar. En son burada ne bırakmıştık? Aa, aha. Bu sefer izleyeceğim. Hadi bakalım. Oğlum bak. Elim skip'e gidiyor. Space'e gidiyor. Ne oluyor oğlum? Bak wake up diyor sağ kulağımdan.
You can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Wake up deme bana, deme.
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Aa, bu oyun bitmez hacı.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Bak wake up diyor.
What's the time?
Deme. What's the time? Ne time? <laughs> Ağlayacağım. Deme. Playtime Chapter 2. Let's go. Bundan korkan var mı lan? <laughs> Bundan korkulur mu? Vallahi bayıltırım seni. Aha. En son bıraktığımız yerdeyiz. Şuradan böyle buraya gelmiştik. Burada bir oyuncak vardı. O oyuncak ne yaptı bize? Bir şey yaptı mı? Yapmadı. Bu kapı yok. Fenerim. Oğlum ya çok gerici ya. Video çekmesem mi diye düşünüyorum şu an. Vallahi çok korktum. Korka. Ne kork? Ya abi bu benimle konuşuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? This way diyor. Hangi this way? Bu this way. Kırmızı kapıya da gitmezdim zaten yani. Olsa da gitmezdim. Oo. Aha. Sallanacağım mı? Oha. Yeniliğe bak. Oğlum burada hep kanlar, bir şeyler var. Resir basalım.
Bu tekrar... Oğlum beni taklaya getirecek bu. Hayırdır Huggy Wuggy? Allah belanı vermesin ya. Şu an bir şey kovalıyor olsaydı ben bitmiştim ya. Tamam, bir şey yok. Oğlum harika özellik bu ya. Ama inşallah bir şey kovalarken... Ya inşallah kovalamaz bir şey ya. Benim bir şey niye kovalıyor ki zaten? Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum biraz şey yapıyorum, kendimi gülmeye çalışıyorum ki o kadar çok korkmayayım. Niye? Gülersen o kadar korkmazsın. Acı. Ben sana diyeyim.
Sorry.
Bunu zaten bildiğimiz bir şey. Zınk. Abi elektriği alsana. Dalga mı geçiyorsun sen?
<laughs> I wanted to...
Alkışlıyor bir de. Ya bir şey çıkmasın benim önüme lütfen.
Hey, I'm up here. I see you.
Neredesin?
<laughs> I should be able to follow you through the vents.
Ben bunu niye tutamıyorum şu an mesela?
This...
Reis neyi tarıyorsun işte ya? Tamam, kapanabilirsin. Oh, buradan düştüm düşünsene. Oyun daha başlamadı değil mi yani? Şu an yavaş yavaş açılmanın ne anlamı var? Aha. Burada oturuyor. Bana bir şey yapacak mı? Oh dondu. Yapma.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Evet. Tam yerinde. <laughs> Altyazı var mı diye bakacaktım. Altyazı da yokmuş. Allah'ım yarabbim. <laughs> Devam etsem mi etmesem mi şimdi bak. Tam yerinde kapattım. Ya ben kaldım abi. Ben de mi atlayayım? Gerçekten atlayacak mıydım? Vallahi atlayacakmışım. Ben salak mıyım? Ben... Tutunayım. Ulan bir şeyden kayıyormuşum ya. Of. Abi yak ya. Buraya gitmem gereken yer. Şuradan. Hayırdır birader? Ne bırakıyorsun? Lan niye bırakıyorsun? Aa, anladım. Ona değmeyeceğim. O zaman şuradan tutayım. Oğlum süper zek. Reis onu kesiyorum bunu kesiyorum. Ben ne yapacağım? Bir dakika <laughs> düşünmem lazım şu an.
Nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama neyse. Devam ediyoruz. Bir şey çıkmaz değil mi? Bence çıkmaz. Çıkacak ya. Bak oyun kasmaya başladı. Bir şey çıkacak kesin.
A new playmate! It's been so long. Isn't this exciting, Poppy?
<gasps> Bu bize bir şey yapacak mı? Aa! Elimi almış.
Station is still working. It will be just Mommy.
<gasps> Sus la. Kolumu vereceğim mi? Kolum kaldı. Kendi açtı. Oo. Oo, büyük. Şuradan bir şey bize mi baktı? Daha demin. Bence bakmamıştır. Aga be. Hagi ne? Daha demin dedi ki kurallara uy yoksa seni paramparça ederim. Ondan sonra oğlum bura nasıl bir yer? İyi konuştu şu an. Gelip beni yiyecek diye korkuyorum şu an ya. Tamam şu anlık bir şey yapmayacak herhalde bize. O yüzden ben
Hi, kids.
o kadın bir şey yapmayacak bence bana ya. Uzun bacak lavuk. Bir tanesini alıyor muyuz? Bak çektim. Hala elektriği var. Ne diyorsun ya? Beni kovalayacak. Beni kovalayacak. Kovalamadı. Bu eşek. Ben bunu tokatlarım ki. Ne yapacağız şimdi? Oğlum neler oluyor? Gelecek benim kafama taktı.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Yürü git şuradan.
Mommy can...
Yellow. Yellow, blue. Yellow, green.
Oh. Yellow, blue, yellow, green. Oh yeah, yeah. Tamam, tamam, tamam.
Yellow.
Birden yerlerini değiştirse Allah'ım deliririm. Bitti mi?
Round 2.
Round 2 mu? Niye? Kolay ya, şu an çok kolay.
Round 3.
Round 3 yapma lütfen. Lütfen yapma. Yanlış yaptım.
White, green, red, blue, orange.
Yanlış yaptım.
White, green, red, blue, orange.
Oh.
Round 4.
Deme. <laughs> Deme deme. Bir de arkaya da farklı yapıyor çakal.
Round 5.
Dalga mı geçiyorsun?
Massive, massive, ravenous, green, question, yellow, blue, E, tangerine, blue, heart, orange, red, the yellow, snow, ravenous, J, Yellow blue Phantom Mega I Bergen Bergen Japanese Japanese.
Öyle pas atarım. Let's go. Ne oldu? Ne oldu?
It broke.
Gel.
That's no fun.
Gel. Gel. Ya mami mami falan hayırdır ya. Niye benimle oynuyor? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Beni bıraktılar burada. Burada mı oynayacak benimle? Vallahi alırım aklını ben sana diyeyim. Hop yumruğu yapıştırırım ki. <laughs> Devam ki. Bu ne ya? Bura nereye ya? Gel bakalım seninle bir dolaşalım şöyle. Geldi buraya işte. Tamam. Sen koy elektriği. Al şunu reis. Ya bırak oraya. Bana ne? Kalsın orada eşek. Tamam şimdi yukarı çıkacağız he. Bu kadar basit bir şey yani. Bir saat uğraşıyoruz ya. Allah'ım şaka gibi ya. Bir şey çıkacak mı peki karşıma? Çok çıkacakmış gibi ama. Bak reis gelme ya. Ben kendi kendime yapamıyorum zaten. Oğlum süper zeka falan mıyım la ben? Tövbe ya. Oğlum bu kadar zekalı olma ya ama ya. Bu kadar zekalı olma. Oo manyak laf. Tamam devam. Hiçbir şey olmamış gibi. Bura niye siyah beyaz peki? Bak kastı. Sen de gördün. Bir şey çıkacak burada. Ama o kadın dedi. Korkmadım. Gördüğün gibi oğlum ben korkusuz bir insan oldum artık ya. Kanlar manlar her yerde. Kapıyı kapatmışlar korkudan. Ben korkmam. Devam. Yola devam acı. Burayı tamamladık. Layığıyla yani. Ben daha ne yapayım burayı için? Bütün oyunları bana oynatacak mısın şimdi? Bence oynatmayacağım. Bunu da yapacağımdan eminim. Bunu da yapacağımdan eminim. Abi dalgam geçiyor. Bu ne?
Have fun.
Sıçarım ağzına. Yürü git ya. Kaçırdım, Allah belanı versin. Yürü git. Sen de yürü git. Orada delik mi varmış? Vallahi görmedim. Şurada bir şey var sanki, göremiyorum. Abi bir dakika. Oyunu durdurdum. Çok karanlık ya. Böyle de biraz hile gibi oldu ama. Ne yapayım? Ne yapayım? Erkek adam korkmaz ulan. Erkek adam korkmaz. Bir dakika. Öyle mi oynasın? <laughs> Bu da olmaz yani. Default'a getir acı, tamam. Oğlum böyle de gözükmüyor ya. Şurada bir şey geliyor. Yürü git. Şurayı hiç görmüyorum mesela. Sen de yürü git. Yürü git. Abi Huggy Wuggy hani ölmüştü? Benle dalga mı geçiyorsunuz? Bunların hepsi Huggy Wuggy değil mi? Ne? Bak biri geliyor. Bak yine oradan. Yürüyüp gider misin? Teşekkürler. Kafanı tokatlarım. Kafanı tokatlarım. Oo. Oo.
You did it.
Evet yaptım, ne olacak?
Proud of you.
Senin yalanını bak. Elini tutacağım, çekecektim. Zank diye o kalacaktı mal gibi.
Ne yapacağım abi şimdi? Zıplayamıyorum. Belki de buradan gitmeyecektim. Bunların hepsi bir kandırmacaydı. Ha? Ne diyorsun? Değilmiş. Abi nereden gideceğim? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ah be, yetişemedim. Buradan yetişir miyim? Aa, yetiştim. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Süper. Allah, düşüyordum az kalsın. Tamam, güzel. Oyun dalga mı geçiyorsun oyun? Ne? Nasıl? Pembe Huggy Wuggy mi? Bu bence bizim arkadaşımız. Aç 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 aç. Aa. Bizim kanki. Ah vallahi bizim kanki. Sağ ol kanki. Beni kovalamazsın değil mi kanki? Kayboldu bile, deliye bak. Buradan mı gideceğim? Allah bak yine dondu. Bir şey çıkacak. <laughs> Vay be. Dünden bugüne geldim oğlum, bu ne? Ya yo, bir dakika. Ne yapacağım oğlum ben? Abi şaka mı? Elim kaldı. Aha geldi. Ne oluyor oğlum, bu ne? Çok iyi. Oyunu baga soktuk, Allah belasını versin. Allah belanı vermesin. Ciddi mi bu? Bu ciddiyse yer yerinden oynar bu arada ya. Ben sana diyeyim. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ya 5000 yıldır yapamıyorum bir şunu ya.
I just thought I'd nab some of the yoke and be on me merry way.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Oo. Yine elim bakta mı kaldı? Abi elim bakta kalıp duruyor ya. Yürü oğlum hadi. Dön bize yolu aç. Eşek seni. Aferin, öyle adam olacaksın. Oha neler oldu lan? Yine mi atlıyoruz bir yerlere? Allah belanı ya. Tamam ya, daha demin yaptığımız yer mi orada? Aha son oyun. Son oyundan sonra bitiyor mu? Bence bitmiyor yani. Orada o kadar çok oyalandım ya. Ya hiç de eğlenceli falan değildi yani. Ben sana diyeyim. Eşek. Nereye açıldı? Oo, bura açılıyor. O kapağı kendim açıyorum.
Açıl ulan. Abi her şeyi de biz yapıyoruz. Ben anlamadım ki ya. Oo. Bu gelsin anca korkusun. Eşek. Geri zekalı. Seni var ya yakalamayayım oğlum. Bu ne lan? Oldu. Ne oldu lan? Kendi kendime kafamı çevirdim.
Welcome to Statues.
Welcome. Welcome.
This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple.
Tamam.
The lights will turn off.
Neymiş? <laughs> Yapma işte, yapma.
You can move through the obstacle course at this time.
Uf.
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
Let's go.
You may move again once the lights turn back off. The lovable PJ Pugapillar will follow you. If PJ reaches you, your test is over. That's all. Good luck.
Elimi direkt çektim. Elimi direkt çektim. Şu niye bana bakıyor? Hareket etsem beni öldürecek mi? Abi bu geliyor. Orada nasıl yakalayamıyor? Allah belanı versin senin gibi. Hiçbir zaman kolay olacağını söylemedi mi? Ayağa kalk. Oğlum yumruğu yapıştırırım sana. Elim nerede? Elim ne yok? Hareket ettim. Allah belanı versin. Gelme lütfen. Sol elim baktı kaldı ya. Sol elim baktı kaldı ya. Kanka sussana ya. Sus. Lütfen sus. Yine oyun bug'ı doğmasın. Koş oğlum. Oğlum koş. Artık ezberledim. Nerede durduracağını ezberledim. Tamam. Çok iyi gidiyoruz şu an var ya. Ben hareket etmiyorum şu an. Sallanıyor. Kendi sallanıyor. Kendi sallanıyor. Ne yapabilirim? Medium'a girdik yanlışlıkla. Neyse. Medium da güzel. Medium da güzel. İnşallah öldürmez. Tamam güzel. İnşallah şu an inşallah bana ters gittiğimi söylemez. Çok anladın sen. Çok peşimdeymiş gibi sanki. Abi tam arkamdaymış gibi hissediyorum. Neden?
Ne yapacağım, Allah belanı versin. Senin Allah belanı versin. Gidecek hiçbir yer yok. Ben buraya niye geldim o zaman? Tövbe ya. En baştan bir başlat beni, seni tokatlayayım. O kadar boşuna mı geldim? Büyük ihtimal boşuna geldin diyecek bana. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Al. Hareket etmedim. Bak. Harbi seni tokatlarım şimdi. Ya lütfen yapma. Abi o kadar kısa sürede açamazsın yani. Yok öyle bir şey. Bu kadar geldim. Lütfen yapma. Allah'ın belası geri zekalı. Abi yapmasana. Buradan bir yere gidilmiyor değil mi? Geri... Mert. Ne dedi lan? Vallahi pataklarım seni ha. Aa, bu sefer kırmızı oldu. Hayırdır? Yamuk falan mı var he? Gel tokatlaşalım. Ne oluyor lan? Kafam allak bullak oldu.
There you go. The game is over. You won. Come back and Mommy will give you the code. Pinky promise.
Yok almayayım.
The rules are so
Mamine sıçayım senin geri zekalı. Ben niye ölüyorum abi? Allah Allah. Nasıl emrime uymazsın diyor. Hayırdır bu oğlum diyor. Hayırdır bu oğlum görecek birazdan o. Şerefsiz. Şerefsizlik yaptın. Ben orayı zıplayabilirdim. Zıpladım da hatta. Ah, bunda bir saat uğraştık. Allah'ım yarabbim yok ya. Bu oyun benlik değil, ben sana değil. <laughs> Koy hacı buraya. Hadi aç kapıyı, aç abi. Aç. Çok uğraştırma beni ya. Bir dakika dur. Çözeceğim. Bu sefer hıp hızlı çözeceğim. Yolla. Bir taksi yolla. Oh yeah, oh yeah. Aç çabuk aç. Oo, çakala bak.
Let's go. Bana yine nereye açıyorsun ya? Yapma. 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 Aa! Senin ağzını sıçarım.
To play fair, and you cheated!
Ben hiçbir şey yapmadım.
There's one last game!
Tamam.
It's called Hide and Seek!
Hide and seek mi?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Senin Allah belanı versin.
2.
Senin Allah belanı versin. Hide and seek'miş. Hide and seek'miş. Sen sakla, ben bulayım. Kaldım abi. Kaldım. Kalmamışım. Allah, kendi sesimden korktum. Kendi sesimden korktum. Allah belasını versin. Gelme lütfen. Lütfen gelme ya. Lütfenden anlamıyor mu? Şunu alayım. Tamam, öyle gideyim. <laughs> Kırmızı, yeşil. Bunu mu yapacağım peki? Hide and seek dedi ama ya. Bulacak mı beni?